iki bin yirmi altı yılı ürünü için iki bin yirmi yedi yılında ödenecek tarımsal destekler pazar günü açıklandı dün. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl yirmi dokuz Ağustos günü resmi gazetede yayınlanıp açıklanmıştı. Yepyeni bir modelde işte ürünlerin ve desteklerin yeniden gruplandırılması, katsayı değerleri, gübre mazot desteği yerine temel destek, su kısıtı falan derken zihinler çok karışmıştı. Şimdi bir yıl içerisinde yeni destekleme sisteminin anlaşılması için çok mücadele verildi. Tam anlaşıldı mı bilinmez ama, e, özellikle ilk olarak yeni desteklerde, e, ilk vurgulanması gereken şey şu: katsayı değerinin iki yüz kırk dört liradan üç yüz on liraya çıkması. Yani yüzde yirmi yedilik bir artış var. Yeter mi? Yetmez. Peki neye göre yetmez? En başta Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı tarımsal girdi fiyat endeksine göre yetmez. Şimdi yenisi yirmi iki Eylül günü, yani haftaya bugün açıklanacak ama Ağustos ayında açıklanan Haziran endeksine göre, e, girdi fiyatlarının yıllık, e, artışı yüzde otuz dörde çok yakındı. Şimdi iki bin yirmi altı yılı ürünü için açıklanan yeni desteklerin iki bin yirmi yedi yılında ödeneceğini söylemiştik. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerinden gitsek ve yıllık artışın bu seviyede kalacağını düşünsek bile yeni destekler ödenene kadar girdi fiyat artışı bugünküne göre en az yüzde sekseni bulacak. En az. Yani destek artışı yüzde yirmi yedi, girdi fiyatlarının artışı en az yüzde seksen. Zaten bir hafta önce açıklanan orta vadeli programda iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi tarımsal destek bütçesinin bir önceki orta vadeli programa göre söz konusu iki yıl içinde ayrı ayrı onar milyar lira düşürülmesi, yeni açıklanan tarımsal desteklerin artış oranının yüzde yirmi yedi gibi bize göre tabii düşük bir oranda kalmasının ipuçlarını veriyordu. Geçen yıl yürürlüğe giren yeni destekleme sistemini çok anlatmıştık. Şimdi bizleri çok sağ olun dikkatli izleyenler ya da iyi takip eden değerli izleyenlerimiz, okuyucularımız hatırlayacaklardır. Dört farklı yorum programı yaptık. Çok detaylı şekilde hesaplamalar yaptık, yine yapacağız tabii ki. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın detaylı tablolarını ekranlara vererek anlattık. Bitkisel Üretim Genel Müdürü Sayın Uğur Erdem sağ olsun yayınımıza katıldı. Ee, yeni sistemin tüm detaylarını anlatmıştı geçtiğimiz sene. Sadece biz değil tabii ki, tüm